on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Oo, işini eğlenerek yapıyorlar işte, ne güzel. Ya oğlum. Bunu Neşet Ertaş'ı da yapmışlar. Tövbe yarabbim. Adam her şek- şekilden şekli yapıyor, sokuyorlar ya. Oo, Furkan sekizi gördü ve dayanamadı. sekiz kişiye de abonelik vermiş. Çok teşekkür ederim canım oğlum. Kesene bereket. Oha, ne yapıyor lan bunlar?
Mesut abi.
Yüzünde o gülüş var ya bir de.
Killing me a good day, I swear. You are like the oxygen I need to survive. I'll be your
Şikayet edecektim, kaldırmışlar satıştan.
Piyanist bana bırak.
Ey, canlı lan o.
Tam şu kısımda kaldırıyorsunuz elinizi. Gel gel yapıyorsunuz. İlk dört saniyesinde. Sonrasında iki defa vuruyorsunuz. İki defa gel gel yapıyorsunuz. En son
Ay ben buna katılanların da kafasını sorgularım ama ya. Bunu katılıp izleyen ne, ne yapıyorsun sen ya?
iki defa göğsünüze vurup öpücük atıyorsunuz, tamam mı? Başlayabiliriz.
Hep beraber. Hep beraber. Oo. La bunu tek başınıza yiyebilir misiniz lan chat? He? Bunu tek başıma bir gömerim. Diye, diyebiliyor musunuz? Oğlum bunu yiyebilen erkek hayvandır ya. Bunu tek nasıl teklerim ya? Girmez mi? Gerizekalı, yavaş yavaş yiyeceksin. Mal. Bak ya geldi yine otistiklik yapıyor bu Western Rose. Bayağıdır yoktun. Otistikliğini biriktirip geldin değil mi sen? <laughs> Aleykümselam. Toksiklik doldu. Ha, atman lazım yani. <laughs> Ex şişko olarak eski midemle yerdim. Bunu nasıl yiyeceksiniz ya tek başınıza?
Oo. Allah'ım. Oha. Hepsi de bir de aynı yerde, aynı müzikle. Geliyor havalı.
Vem, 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 vem.
Mutfakta ocaktan gözümü ayırdığım saniye ocaktaki tenceredekiler ne der?
Mutfaktasın, ocağa bakıyorsun. Tencereden.
Ocağa bakıyorum, gözümü bir saniye ayırıyorum, hemen tenceredekiler ne diyor?
Hiç fikrim yok.
Taşak.
Ulan bir saattir bunları kim taşıyacak diye düşünüyorum. Allah'tan kolaymış amına.
Abi daha kaliteli bir yere gitseydik ya. Çok dandik burası.
Ulan burası kalitenin beşiği. Modesan burası. Metin abimin yeri. Sektörü Metin abim koşturur diye buraya getirdim.
Oha. Kaslı kedi. Hayda. Oğlum yazık lan.
She was a fairy.
<laughs> Bu ne oğlum, şey ürünlerinde ne ya <laughs> Allah aşkına. Bu kızın psikolojik sorunları var. Hangi kızın? Benim mi? Şey. Sağ ol Mustafa'm. Dız. Dızcı Faruk. Anam çok da tatlılar.
Dubai tavuğu.
Ey.
Dubai tavuğu Kahramanmaraş'ta.
Yemedi bence. Yalan söylüyor bu arada. Isırdı. Videoyu durdurdu. Tükürdü. Devam ettirdi. Kral oyunu çözdü. Eksi puan. Demek ki kötü tadı arkadaşlar. Kustu hatta bence durdurup. Doğru diyorsun Buğra. Reis daha da çok çözdü.
Do indoors. How was that for you?
Oh, it was amazing. I mean, it was such a strong race. We were
Gonna get a whole year in Hobbycraft.
dört milyon çıktı. Vallahi dört milyon çıktı.
Bu fake diye gördüm ben ya Twitter'da.
Vallahi dört milyon çıktı lan. dört milyon çıktı lan. dört milyon.
Gerçek mi bu? Vay anasını satan ya.
Let him cook.
Let him cook. Ne oluyor lan?
The sky, life, hoy es fiesta.
Osturdu ya. İğrenç gerçekten ya.
Bir şey diyeceğim. Üslubunuza dikkat edin. Tamam mı? Üslubunuza dikkat edin. Sizin karşınızda böyle şarapçı marapçı vesaire adam yok. Yok işlem yapma bekle. Koşuyorsun arkana kaçsam zaten kaçarım.
<laughs> Kaçıyor.
Böyle kaçarım. Hayır.
Abo manyak. Evet, kedilerin bir günü. Oğlum ne oluyor lan? Balıklama daldı harbiden ya. Kediler niye bu kadar korkunç? Oy.
Sen kimsin ya? Bize burada şey yap. Çık dışarı. Şefim. Çık. Bunu ikinci kez
Ne olacak ya? Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz anne.
yapıyorsun. Dışarı çık.
Sanayi paket.
Bak deminden şimdiye geldim.
Şu anda dünyanın bütün küfürünü etmek istiyorum. Ya gerçekten hani vicdanınız e, nasıl el veriyor?
Ne oldu ya, kız sarışın olacakken simsiyah mı olmuş?
Ama şey, kutulardaki boyaları karıştırmaya vicdanınız nasıl el veriyor mesela? Şaka gibisiniz.
Ay yazık ya bu arada.
Abi şaka gibisiniz ya. Nasıl yani?
Yazık ya deyip gülüyorum ya bir de. Vallahi başıma gelse çok sinirlenirdim ha. Oh tertemiz tertemiz. Mis gibi. beş lira ver yeter abi. Abo.
Vay seni lale, lale, düştük ne hale, hale.
Osimhen'e, Osimhen çevirdi. Mertens dokundu kaleci. Barış ve gol!
<laughs> Harbiden niye bana sarılıyor? Ay kurban olurum sana.
Level C beş baba R M Arman. Kasa orijinal evet. Beğen.
Ya bu çok tatlı. Gizem sen mi? Da hiç değilse ben tatlıyım. Siz kendi tipinizi gördünüz mü? Salaklar. Ama bunlar ya. İlla yapacağım ha. Orangutan yazdım lan. Ben tatlıyım. Siz bir de kendi tipinize bakın. Bak. Ben tatlıyım işte ise. <laughs> Ya çok tatlı bakmıyor mu? Ya nasıl tatlı ya tipe. Iy, buradan bakınca biraz. <laughs>
Ne haber?
Bunu görmüştüm galiba.
İnsan.
İyi.
Allah.
Ne oldu?
Namaz kılınırken hani dönüp selam veriyorsun ya sağa sola.
Hı hı.
Ben de kız selam veriyor kapalı, tamam mı? Ama bana veriyor. Ben de aleyküm.
<laughs> Haklı bir tepki vermiş bu arada. Oy. Oğlum arabaya bak lan. Allah'ım yarabbim. İçim gitti içim. O direksiyonu ayarlayabiliyor ya, olaya bak. Oha. Koltuğu masaj yapıyor mu bunları? Düşürdü mü? Oo. Tufancım bir kişiye hediye abonelik vermiş. Çok teşekkür ederim. Kuzum kesene bereket. Hoş geldin. Oğlum çok iyi yakalamış lan. Harbi düşmedi. Yerim ben bu arada. Yani.
Ee, kardeşlerimiz bizi tercih etmiş, bize gelmiş. Ee, çok çok teşekkür ederiz. Ee, afiyet olsun size. Var mı bir eksiğimiz? Bir
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş.
afiyetler olsun. Ee, hizmetimiz sonsuzdur. Herkesi bekleriz.
Bu ne? Oha oğlum. Ne kadar kalabalık.
Ben de bu gurbetin nesine geldim. O şarkı başladı. Kamera dönüyor. Yine bir bok var bak. Dur bak neymiş? Ne diyor oğlum? Soğan mı diyor? Git.
<laughs> Soğan. Oy, çok güzel lan.
Altaylardan Tuna'ya.
<laughs> Al.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın, yıkın.
Yapma ne olur, kızarsam son olur. İkimize bu dünya inan ki dar olur.
Dar derken böyle yapması peki.
Benim narin narin yarim suya düştü.
Oğlum ne yapıyor lan? Tavana sektirerek. Bu ne yapıyor? Hayda. <laughs> Oha.
Vay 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 senin lale lale.
Ya böyle insanlara çok gıcık oluyorum ha. Vallahi bak çok gıcık oluyorum. Burada. Tamam mı? Bir dakika. Takip ediyorum. Kaybet yok. Burada şu an. Burada burada. Burada. Ne yapıyorlar lan?
E se io muoio da partigiano.
Tövbe estağfurullah. Hocam bak ben böyle dik dik konuşma.
Ufa bas kardeş.
Oha bu ne lan?
Alright. Give me your worst.
Kafasının ortası.
Roast me.
<laughs> Allah'ım Yarabbim ya. Oha. Oy.
Salih Usta, sen şimdi bu arabaya rot ayarı, balans ayarı yaptın ya abi. Ee, öncelikle o kör gözünü sikeyim abi senin ben.
Evet abi.
Kazandık, kazandık. Tedbir alalım.
Ez, G G, ketçap, mayonez.
Da galibiyete de yaklaştı.
Şu karakteri sizi alın lan önümden. Alsanız şu fotoğrafı.
Çok güzel olmuş bu arada.
Binaya giriyorsunuz. Binanın zilini çalacaksınız.
Evet.
Ha, zil nerede? Zil burada kalmış.
Dışarı çıkıyorsun.
Zili çalmak için tekrar çıkıyorsun. Şurayı dolanıyorsun. Oradan zili çalıp koşa koşa buraya geliyorsun. Kapı açılıyor. Ne kadar saçma bir şey ya.
Ne kadar saçma şey yapmışlar harbiden. Çal! Çal! Vallahi benim de aklıma takılıyor. Ne güzel çalıyor.